Merhaba sevgili bacılarım. Beraber zebralı kek yapalım. Burada üç tane yumurtam var. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak şekerim var. İki paket kabartma tozum var. Burada da bir çay bardağı yakın mısır unum var. Bir bardak klasik su bardağıyla yağım var. Bir bardak yoğurdum var. Bir buçuk bardak da unum var. Buna başlayalım. Bunları iyice çırpalım. Şeker eridikten sonra malzemelerimizi karıştıracağız. Katıp karıştıracağız. Yağımı katalım. Yoğurdumu kattım. Mısır unumu katalım. Bir buçuk bardak. Kabartmamı koyalım. Ben kekimi ikiye böldüm. Kakaomu bir yarısına koydum. Vanilya koymak isteyen varsa vanilya koyabilir. Beni rahatsız ettiği için midesinden rahatsız olanlar e, kullanmasın. Şimdi de kakaolu harcımı katıyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl ne yapıyor? Nasılsınız? İnşallah iyisiniz siz de. Ben fırınımı da yüz seksen derecede, tabi fırınlar farklı oluyor.
Böyle karıştıralım kürdanla. Sevgili bacılarım, yüz seksen derecede pişirelim. Daha sonra görüşelim. Sevgili bacılarım, kekim son hali böyle oldu. Beraber keselim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pastam böyle oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Bak. Böyle sevgili bacılarım. Abone, abone olmayı, like atmayı, beğeni yapmayı, e, yorum yazmayı unutmayın. Ücretsizdir zaten abonelerimiz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere.